İlk durağımız Togg'un resmi vizyonu. Hani o broşürlerde, reklamlarda anlatılan büyük hayal var ya, bir otomobilden fazlası. İşte oradan başlıyoruz. Togg'un yaptığı ilk şey, otomobil hakkında bildiğiniz her şeyi bir kenara bırakmanızı istemek. Diyorlar ki, bu bir araba değil, bu tekerlekler üzerindeki bir akıllı cihaz. Bakın bu basit ama çok güçlü bir ifade. Aslında bu, geleneksel otomotiv dünyasından çıkıp teknoloji odaklı bir geleceğe adım atmanın ilanı gibi bir şey. Bu akıllı cihaz fikrinin tam merkezinde de çok ilginç bir konsept yatıyor. Üçüncü yaşam alanı. Togg diyor ki, arabanız artık sizi A noktasından B noktasına götüren bir metal kutu olmasın. Eviniz ve ofisinizden sonra size ait internete bağlı özel bir alan olsun. İçinde çalışabileceğiniz, bir şeyler öğrenebileceğiniz, hatta arkadaşlarınızla buluşabileceğiniz bir yer. Düşünsenize. Peki bu vizyonun en net kanıtı nerede? İşte tam burada, arabanın içinde. Kapıyı açtığınızda sizi karşılayan ve sınıfında başka bir örneği olmayan bu yirmi dokuz inçlik devasa uçtan uca ekran. Togg'un o akıllı cihaz kimliğinin en somut, en göz alıcı hali bu olsa gerek. Togg'un kendi sözleriyle özetleyelim isterseniz, aracınız artık ofisiniz, online sınıfınız ya da arkadaşlarınızla buluşacağınız bir alan. Kısacası Togg'un size satmak istediği şey sadece bir araba değil, bambaşka bir deneyim. Peki tüm bu bağlantılı dünyayı, bu deneyimi mümkün kılan sihirli dokunuş ne? Cevap, Trumore dijital ekosistemi. Bu aracın beyni ve ruhu gibi bir şey. Size yol gösteren yapay zekalı bir asistandan tutun da, yeni uygulamalar indirebileceğiniz True Store uygulama marketine, hatta blok zincir tabanlı bir e-cüzdana ve akıllı evinizle konuşabilen bir sisteme kadar her şey burada bir araya geliyor.